İYİ Parti lideri Meral Akşener, Diyarbakır'da partisinin ikinci olağan il kongresinden verdi mesajlarını. "Buraya rızanızı almaya geldim" diyen Akşener, sandık için yine iddialı konuştu.
Ben buraya rızanızı almaya geldim. Bir şeref sözü, bir Meral sözüyle ön yargı duvarlarını yıkmaya, karanlık gölgeleri yırtmaya geldim. Ben buraya kucaklaşmaya geldim.
1923'ün kıymetini bilmezsek 2023'ü kaybederiz dedi, birlik ve beraberlik mesajları verdi.
İYİ Parti'yi bu vatanın has evlatları Kürtler kurdu, Türkler kurdu, Zazalar kurdu. Bugün artık ülkemizde Türk, Kürt yok. Alevi, Sünni yok. Bugün artık Türkiye'de AK Partililer ve diğerleri var.
İYİ Parti lideri Akşener, Diyarbakır'da partisinin ikinci olağan il kongresinde konuştu. Diyarbakır'ın plakası 21 olduğu için kongre tarihi de 21 Ocak olarak belirlendi.
Kürdüyle, Türküyle hep birlikte bu ucube sistemi değiştireceğiz.
Akşener de seçim tarihi için 14 Mayıs dedi, sandık için yine iddialı konuştu.
14 Mayıs işte bunun miladı olacak. Hep birazdan yeter söz milletindir diyeceğimiz Mayıslar bizimdir. Hiç merak etmeyin, çok az kaldı.